Merhaba, hoş geldin bacım, nasılsın? İyi olmadığını ben biliyorum. Ee, evladınla uğraşıyorsun. Evet arkadaşlar, bir bağımlı annesi. Biraz dinleyin bence bağımlı annesini.
Merhaba, hoş buldum.
Oğlun kaç yıldır bağımlı?
Eee, on altı yıldır.
Ee, çoklu madde kullanıyor.
Çoklu madde kullanıyor.
Peki tedavi olmak istemiyor mu ya da sen tedavi ettirdin mi?
E, ettirdim, çok ettirdim. İlk öğrendiğimde e, Amatem'de e, başladım tedavisine. İki defa e, Manisa'ya gönderdim. E, bu üçüncü yine zorunlu tedavi çıkmıştı. E, evde olmadığı için, evde olması gerekiyormuş polisin alıp götürmesi için. Evde olmadığı için e, Manisa'ya götürülmedi bu üçüncü defasında.
Evet. Kendisi istemiyor değil mi?
Kendisi istemiyor tedavi olmayı.
Nerede yaşıyor şimdi?
Asla. Sokaklarda. Sokakta yaşıyor.
Peki yani halinden memnun mu? Gelince sana ne yapıyor ya da eve gel hiç mi gelmiyor?
Ee, bundan bir ay öncesi e, sokakta apartmanın önünden geçerken e, gördük. Eve hiç gelmiyor artık. Yani bir ay öncesi e, gelmişti eve. E, şimdi e, yaklaşık bir aydır hiç görmüyoruz. Nerede yaşadığını, yaşıyor mu, yaşamıyor mu bilmiyoruz.
Bilmiyorsunuz. Bir tane evladın var değil mi?
Bir tane oğlum var.
Sen ne istiyorsun? Yani bu yetkililerden ne istiyorsun? Çok zor durumdasın. Biliyorum, çok zor şeyler yaşıyorsun. Onu da biliyorum. Ne istiyorsun bu yetkililerden?
Yetkilerden ne istiyorum? Ee, benim oğlum tedaviyi asla kabul etmiyor. Ee, aklı tamamen e, şu an gitmiş durumda.
Gitmiş durumda.
Ee, yani beni bile görse sokakta anne diye tanıyamayacak durumda. Ondan sonra e, yani bunun sokaktan bulunup e,
Tedaviye götürmesini istiyor.
tedaviye götürülmesini istiyorum.
Peki sana hiç bir eziyet etti mi çocuğun?
Etti. Kaç defa öldürmeye kalktı.
Sen e, peki yetkilileri aradın mı?
Aradım, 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 aradım polisi.
Kolluk kuvvetlerini aradın. Ne dediler?
Ee, hiçbir şey yapmadılar, hiç götürmediler. Hiçbir şey yapmadılar.
Yani o gün seni öldürse sadece basına bağımlı annesini öldürdü diye geçecek.
Yani a- aynen beni e- evet öldürdü diye geçecek e, haberlerde.
Hı, maalesef bizim ülkemizin de böyle bir sorunu var. Peki bu zorunlu tedavi için sen şimdi en son zorunlu tedavi çıkarttın, almıyorlar dedin. Sen o zorunlu tedavi ne olmasını istiyorsun? Yani ne kadar sürede? Bu arada burada Recep Başkanım da var. Recep Başkanım da aynı sıkıntıyı yaşıyor. O yüzden ben bu videoyu yapma gereği duydum.
Ee, ne gibi mesela anlamadım.
Yani ne kadar zamanda çıksın, nasıl alsınlar, ne istiyorsunuz?
Ya ha- hemen çıksın isterim. Yani ben e, uyuyamıyorum. Yani benim e, gece uykularım kaçıyor. Yani e, yaklaşık e, bir iki yıldır çocuğum sokaklarda. Ama son e, durumu bundan bir ay öncesi e, Gözüm yani dayanamadım, gördüm. Çok perişan, e, bir saç, sakal, karışık bir vaziyetteydi. Çok pe- perişan bir hali vardı. Zayıflamış, saç sakalı karışmış. Yani hemen e, yani tedaviye götürülmesini istiyorum yetkililerden.
Recep Başkan, şimdi sen e, biliyorsun ki sen şey yapıyorsun. Sen de bir bağımlı babasısın. Zorunlu tedavi çıkarttın. Süreç nasıl ilerledi?
Şimdi abla e, süreç gerçekten prosedürleri aşmak çok zor bu ülkede. O kadar zor ki yani zaten bunun adı üstünde zorunlu tedavi, zorunlu tedavi. Yani o vatandaşın yapacağı başka hiçbir şey kalmamış. Ha belki bununla da sonuç alamayacak ama bir nevi belki bir umut beklediği bir yer ama maalesef prosedürler yanlış. altı ay gibi, yedi ay gibi, bir sene gibi zaman zarfında oluyor ve e, anladığım kadarıyla Fatma Hanım biraz önce şunu söyledi. Evde bulamadıkları için almıyorlar. Yani e, illaki evden alınacakmış. Ya böyle bir dünya var mı? Zaten onun beyni gitmiş. Aklı melekeler yerinde değil ki. Nasıl evde bulsunlar? Yani bana göre sokakta buldukları yerde G P T anında onu alıp derhal o merkeze götürülmesi lazım. Biz bunları istiyoruz.
Sence işlerine mi gelmiyor bu, bu?
Kesinlikle. Kesinlikle işlerine gelmiyor.
Değil mi?
O ona top atıyor, o ona top atıyor.
Peki Recep Hoca, sen şimdi kızına kızına zorunlu tedavi çıkarttın ya.
Evet.
E, bu süreçte neler yaşadın?
Ya neler yaşamadım ki? İntihar girişimlerinden tutun, e, çevresindeki insanlara verdikleri zarardan tutun. Yani anlatılacak kadar değil. Ha, anlatsam bitmez.
Hayır hayır, zorunlu tedavi için neler yaşadın? O zorluğu bana anlat. Zorunlu tedavinin zorluğunu anlat.
E, zorluğu şöyle yani e, tamam e, ilk teknikler bitti. Heyete girecek mesela. Zaten bu hasta ya çok kötü bir hasta. Heyete girecek. Heyet için bana diyor ki yirmi gün sonraya gel. Ya yirmi gün bu nasıl beklesin? Neyse onları da açtık.
O zaman zarfında da intihar etti değil mi kızın?
Evet, onları da açtık. Onları da açtık. Ne güzel, onları da açtık ama e, en son e, velhasıl kelam zorunlu tedavi çıkarttık ama bu sefer üç ay sonra geleceksin. beş ay sonraya gün veriyorlar. Ya bunlar böyle bir mantık mı? Ne demek? E, İlla ki o bu verdiğin adreste olacakmış. Ya bu adreste nasıl bulacaksın bu insanı? Bunun akla melekeleri gerçekten yok. Onun için e, ablamın sıkıntısı da aynı. E, inşallah buradan yetkililer dur, bizi görür, duyar. Biliyorsun e, Ankara'ya gittik, bu konularla ilgili e, çalışmalarımız var. İnşallah netice alırız. E, onun için e, inşallah en kısa zamanda çözüm buluruz.
Çözüm bulur. Biz ne istiyoruz? Zorunlu tedavi üç günde çıkarılsın ve o bağımlı bir an evvel alınsın.
Çıkarırsın. Kesinlikle. Kesinlikle kimseye zarar vermeden, birilerini öldürmeden e, veya çok büyük bir olaylara karışmadan, yani bunların örneklerini çok gördük. Ne yaptı? Kafasını kesti, şeyden aşağı attı. Ya bunların olması lazım. İlle birilerinin ölmesi mi lazım? Onun için abla sürecin derhal hızlandırılması lazım.
Teşekkür ederim Recep Hocam.
Rica ederim.
Sağ ol bacım.
Teşekkür ederiz.